Mad, mad world that we're living in. Gotta keep your heads up high, can't be giving in. Don't you let one day go by without praising the Most High, 'cause it's the only way we ever will survive. It's a mad, mad world that we're living in.
What's wrong with us?
Gotta keep your heads up high, can't be giving in. Don't you let one day go by without praising the Most High, 'cause it's the only way we ever will survive.
For real. Rough life, enough crime, youth them have the hard time. No guides, no sign, walking on a thin line. Sentence, no trial, victim of a profile. No hope, more fight, wonder why we hostile. False prophet, make profit, focused on their pocket. White collar, false docket, door open, can't lock it. Politics, politics, equal economics. Death toll rising, sex commercializing, barely surviving, future jeopardizing, no compromising, hope paralyzing, rules need revising. Why is it surprising?
Got to heed the warning. See the storms are forming. Not the time for stalling. Look around, it's so appalling. It's a mad, mad world that we're living in. Gotta keep your heads up high, can't be giving in. Don't you let one day go by without praising the Most High, 'cause it's the only way we ever will survive. It's a mad, mad world that we're living in.
Mad crazy, you know?
Gotta keep your heads up high, can't be giving in. Don't you let one day go by without praising the Most High, 'cause it's the only way we ever will survive.
Right. Nuclear warfare, satellites everywhere, mothers on welfare. What about Medicare? Ethnic cleansing, freedom pending, government spending. Who are they defending? Bankrolls on poles, anything to end rows. Spotlights, there goes, price paid, their soul. Step back, retract, notice where your life's at.
Where was it worth it? Got to heed the warning. See the storms are forming. Not the time for stalling. Look around, it's so appalling. For it's the mentality, don't disregard humanity. Say no to this insanity. Create a new reality.
It's a mad, mad world that we're living in. Gotta keep your heads up high, can't be giving in. Don't you let one day go by without praising the Most High, 'cause it's the only way we ever will survive. Yeah.
It's a mad, mad world that we're living in. Gotta keep your heads up high, can't be giving in. Don't you let one day go by
Without praising the Most High, 'cause it's the only way we ever will survive.
Tough life, enough crime, youth them on the hard time. No guides, no sign, walking on a thin line. Sentence, no trial, victim of a profile. No hope, no fight, wonder why we hostile. False prophet, being prophet, focused on their pocket, white collar, boss, lock it door, hope they can't lock it. Politics.
Kad na te pomislim, bojim se da te opet zavolim. U modre usne zarijem zube, da plavu bol zaboravim. Lane moje ovih dana više i ne tugujem.
Değerli konuklarımız, müzayedemize hepiniz hoş geldiniz. Bugün toplamda 15 adet araç satılacaktır. Araçlar sırası ile içeriye alındığında bilgilerin tamamı da ekrana yansıtılacaktır. Araçlar halihazır durumlarıyla satışa sunulduğundan alıcının aracı bizzat görerek satışa katıldığı kabul edilir. Verilen ekspertiz ve donanım bilgileri referans nitelikli olup bu konuda gelecekte Beyaz Sisteme karşı eksiklik, ayıplık, herhangi bir itiraz, şikayet ve talepte bulunulmayacaktır. Keyifli bir müzayede geçirmenizi dilerim.
Pitam samo jel si sama, ljude koje ne čuje.
Evet, müzayedemize ilk aracımıza başlıyoruz. Birinci sıradaki aracımız Hyundai 20 1.4 MPI Style Otomatik 2022 beyaz renkte 2022 48'inde benzinli tam otomatik çelik jantlı, sis farlı, cruise kontrollü Style paketli 20 için başlangıç fiyatımız 799.900. 800.000 aldım, 810, 811.000, 850.000 aldım. 850 bindeyim, 850 bin, 100 var mı, 100 var mı, 850 bin, 100 aldım, 200 var mı, 200, 300, 400, 500 var mı, 500 var mı, 850 bin, 500 var mı, 500, 600, 700 var mı, 700, 800 var mı, 800, 900 var mı, 900 var mı, 850 bin, 900 var mı, 900, 851 bin aldım, 851 bin, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 852 bin var mı, 852 bin aldım, 100 aldım, 200 var mı, 200 var mı, 852 bin, 200 var mı, 852 bin, 200, 300, 400, 500, 600 var mı, 600, 700, 800, 900, 853 bin aldım, 854, 855, 856 bin aldım, 857, 858, 859 bin aldım, 860 bin aldım, 861, 862, 863, 864, 865 bin aldım, 866 bin aldım, 867 bin aldım, 867 bin 100, 200, 300, 400, 500 var mı? 500, 600 var mı? 600, 700, 800, 900, 868 bin aldım. 869 bin aldım. 869 bin 100, 200, 300, 400, 500, 600 var mı? 600, 700 var mı? 700, 800, 900, 870 bin aldım. 870 bin 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 871 bin aldım. 872 bin aldım. 872 bin 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 873, 874 bin aldım. 874 bin 100, 200, 300, 400, 500, 600, 875 bin aldım. 876 bin aldım. 876 bin 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 877, 878 bin aldım. 879 bin aldım. 879 bin 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 var mı? 700, 800 var mı? 800, 900, 880 bin aldım. 881 bin aldım, 882 bin aldım, 883, 884, 885 bin aldım, 886 bin aldım, 886 bin 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 887 bin aldım, 888, 890, 892 bin aldım, 893, 894, 895 bin aldım, 896, 897 bin aldım, 897 bin 500, 600, 700, 800 var mı? 800 var mı? 897 bin 800 var mı? 809, 898 bin aldım, 898 bin 100, 200, 400, 500, 600, 700, 800, 900 var mı? 900 var mı? 898 bin 900 var mı? 898 bin 900, 899 bin aldım, 900 bin aldım, 100 aldım, 200 var mı? 200, 300 var mı? 300 var mı? 900 bin 300 var mı? 300 var mı? 300 var mı? 900 bin 300 var mı? 900 bin 300 aldım, 400 var mı? 400 var mı? 900 bin 400 var mı? 900 bin 400, 500 var mı? 500 var mı? 900 bin 500 var mı? 400 2022 sadece 48 binde benzinli tam otomatik style paketli 20 satıyorum. 500 var mı? 500 var mı? 900 bin 500 var mı? 500 var mı? 500 var mı? 900 bin 500 var mı? 9400'e ilk aracımı satıyorum, satıyorum, satıyorum. 500 aldım. 600 var mı? 600 var mı? 9600 var mı? 600 var mı? 600 var mı? 9600 var mı? 9500'e bu aracı satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. 4061 numaraya ilk aracımız hayırlı olsun. Evet, ikinci sıradaki aracımız Fiat Egea Cross 1.4 Urban 2023 turuncu renkte 2023 72 binde benzinli manuel Cross Urban Egea için başlangıç fiyatımız 699.900. 700 bin aldım, 705, 710, 712, 714 bin aldım, 715, 716, 720 bin aldım, 722, 724, 726, 728, 730 bin aldım, 732, 734, 735, 736 bin aldım, 737, 740, 741 bin aldım.
742, 743, 744 bin aldım. 744 bin, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 745, 746 bin aldım. 747, 748, 749, 750 bin aldım. 751 bin aldım, 100 aldım, 200, 300, 400 var mı, 400 var mı, 751 bin 400 var mı, 400, 500, 600, 708, 900, 752 bin aldım, 752 bin, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 708, 900, 753, 754, 755, 756, 757 bin aldım, 758, 759, 760 bin aldım, 761 bin aldım, 761 bin, 100, 200, 300, 400, 500, 600 var mı, 600 var mı, 761 bin 600 var mı, 600 var mı, 600 aldım, 700, 800 var mı, 800, 900 var mı, 900, 762 bin 800 aldım, 900, 763 bin var mı, 763 bin aldım, 100 aldım, 200 var mı, 200, 300, 400, 500 var mı, 500, 600 var mı, 600, 700 var mı, 700, 800 var mı, 800 aldım, 900, 764 bin aldım, 764 bin, 100, 200 var mı, 200 var mı, 764 bin 200 var mı, 200, 300, 400, 500, 600 var mı, 600, 700 var mı, 700 var mı, 764 bin 700 var mı, 700, 800, 900, 765 bin aldım, 100 var mı, 100 var mı, 765 bin 100 var mı? 765 bin 100, 200, 300, 400, 500 var mı, 500 var mı, 765 bin 500 var mı? 500 aldım, 600 var mı, 600, 700, 800, 900, 766 bin aldım, 100 aldım, 200, 300 var mı, 300, 400 var mı, 400 var mı, 766 bin 400 var mı? 766 bin 400, 500, 600, 700, 800, 900 var mı, 900 var mı, 766 bin 900 var mı, 900, 767 bin aldım, 100 aldım, 200 var mı, 200 aldım, 300 var mı, 300 var mı, 767 bin 300 var mı? 767 bin 300, 400 var mı, 400 var mı, 767 bin 400 var mı, 400, 768 bin 400 aldım, 500 aldım, 600, 700 var mı, 700, 800 var mı, 800, 900 var mı, 900, 769 bin aldım, 100 var mı, 100 var mı, 769 bin 100 var mı, 769 bin 100, 200, 300 var mı, 300, 400 var mı, 400, 500 var mı, 500 var mı, 769 bin 500 var mı, 769 bin 500, 600, 700, 800, 900 var mı, 900 var mı, 769 bin 900 aldım, 770 bin aldım, 100 aldım, 200 var mı, 200, 300 var mı, 300 var mı, 770 bin 300 aldım, 400 var mı, 400 var mı, 770 bin 400 var mı, 770 bin 400, 500, 600 var mı, 600 var mı, 770 bin 600 var mı, 770 bin 600, 700, 800 var mı, 800 var mı, 770 bin 800 var mı, 800, 900 var mı, 900 var mı, 770 bin 900 var mı, 770 bin 900, 771 bin var mı, 771 bin aldım, 100 aldım, 200 var mı, 200 var mı, 171 bin 200 var mı, 771 bin 200, 300, 400 var mı, 400 var mı, 771 bin 400 var mı, 400, 500 var mı, 500 var mı, 771 bin 500 var mı, 771 bin 500, 600 var mı, 600 var mı, 771 bin 600 var mı, 600, 700 var mı, 700 var mı, 771 bin 700 var mı, 700, 800, 900, 772 bin aldım, 100 aldım, 200 var mı, 200 var mı, 772 bin 200 var mı, 772 bin 200, 300, 400, 500, 600 var mı? 600 var mı? 772.600 var mı? 600, 700 var mı? 700 var mı? 772.700 var mı? 700, 800, 900 var mı? 900 var mı? 772.900 var mı? 772.900, 773.000 aldım. 100 var mı? 100 var mı? 773.100 var mı? 773.100, 200, 300 var mı? 300, 400 var mı? 400, 500 var mı? 500, 600 var mı? 600, 700 var mı? 700, 800, 900 var mı? 900, 774 bin aldım. 100 var mı? 100, 200, 300 var mı? 300, 400, 500 var mı? 500, 600, 700, 800, 900 var mı? 900, 775 bin aldım. 100 var mı? 100, 200, 300 var mı? 300, 400, 500 var mı? 500, 600 var mı? 600, 700 var mı? 700, 800 var mı? 800, 900 var mı? 900, 776 bin aldım. 100 var mı? 100, 200 var mı? 100'e bu aracı. 200, 300 var mı? 200'e bu aracı. 300, 400, 500 var mı? 500, 600, 700 var mı? 700, 800 var mı? 800, 900 var mı? 900, 777 bin aldım. 100 var mı? 100, 200 var mı? 200, 300, 400 var mı? 300'e bu aracı. 400, 500, 600 var mı? 600, 700, 800 var mı? 800, 900, 778 bin aldım. 100 aldım. 200, 300 var mı? 779 bin 200 aldım. 780 bin 200 aldım. 300, 400, 781 bin aldım. 782 bin aldım. 783 bin aldım. 783 bin neyim? 783 bin 500, 600, 700, 800, 900 var mı? 800'e bu aracı. 900, 784 bin aldım. 100 aldım. 200, 300 var mı? 300, 400 var mı? 400, 500 var mı? 500, 600, 700 var mı? 700, 800 var mı? 800, 900 var mı? 900, 785 bin var mı? 785 bin aldım. 100 aldım. 200 var mı? 100'e bu aracı. 200, 300, 400 var mı? 300'e bu aracı. 400, 500 var mı? 500, 600 var mı? 600, 700 var mı? 600'e bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. 600'e 4057 numaraya hayırlı olsun. Evet, üçüncü sıradaki aracımız Hyundai 21.4 MPI Style Otomatik 2022 beyaz renkte 2022 sadece 89 binde benzini tam otomatik, çelik jantlı, sis farlı, cruise kontrollü, style paketli, makyajlı kasa, style tam otomatik 20 için başlangıç fiyatımız 799.900. 800 bin aldım, 825, 830, 833 bin aldım, 800 850 bin aldım. 850 bindeyim. 850 bin 100 var mı? 100 var mı? 850 bin 100 var mı? 851, 852, 853, 854, 855, 856 bin aldım. 857, 858, 859, 870 bin aldım. 870 bin 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 871, 872, 873, 874 bin aldım. 875 bin aldım. 876 bin aldım. 876 bin 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 877, 878 bin aldım. 878 bin 100, 200, 300, 400, 500 var mı? 500 var mı? 878 bin 500 var mı? 500 var mı? 500 var mı? 878 bin 500 var mı? 400 2022 sadece 89 binde benzini tam otomatik, çelik jantlı, sis farlı, cruise kontrollü, style paketli, makyajlı kasayı 20 satıyorum. 880 bin 500, 600, 700, 881, 882 bin aldım. 883, 884, 885, 886 bin aldım. 887, 888, 889 bin aldım. 890, 891, 892 bin aldım. 893, 894, 895 bin aldım. 896, 897, 898 bin aldım. 899 bin aldım. 899.500, 600 var mı? 600 var mı? 899.600 var mı? 600 var mı? 600 var mı? 899.600 var mı? 899.500'e bu aracı satıyorum, satıyorum, satıyorum. 600 aldım. 700 var mı? 700 var mı? 899.700 var mı? 700 var mı? 700 var mı? 899.700 var mı? 899.600'e style paketli makyajlı kasayı 20'ye. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. 700, 800 var mı? 800 var mı? 899.800 var mı? 899.700'e bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. 2770 numara aracımız hayırlı olsun. Dördüncü sıradaki aracımız Fiat Egea Cross 1.4 Urban 2023. Turuncu renkte 2023 83 binde benzinli Cross Urban Egea için başlangıç fiyatımız 753.900. 754.000 aldım. 754.000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 755.000 aldım. 755.000, 100, 200, 300, 400, 500 var mı? 500 var mı? 755.500 var mı? 755.500, 600, 700 var mı? 700 var mı? 755.700 var mı? 700 var mı? 700 aldım. 800 var mı? 800, 900, 900 var mı? 900.
756 bin var mı? 756 bin, 756 bin aldım. 100, 200, 300 var mı? 300, 400 var mı? 400, 500 var mı? 500, 600, 700 var mı? 700, 800, 900, 757 bin aldım. 757 bin, 100, 200 var mı? 200, 300 var mı? 300, 400 var mı? 400, 500 var mı? 500 var mı? 757 bin 500 var mı? 757 bin 500, 600, 700, 800 var mı? 800, 900 var mı? 900 var mı? 757 bin 900 var mı? 757 bin 900, 758 bin aldım. 100 aldım. 200 var mı? 200, 300, 400, 500, 600, 760 bin aldım. 761, 762, 763, 764 bin aldım. 764 bin 100, 200, 300 var mı? 300 var mı? 764 bin 300 var mı? 300 var mı? 300 var mı? 764 bin 300 var mı? 764 bin 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 var mı? 900 var mı? 764 bin 900 var mı? 764 bin 900, 765 bin aldım. 765 bin 100, 200, 300 var mı? 300 var mı? 765 bin 300 var mı? 300, 400, 500, 600, 766 bin aldım. 766 bin 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 767 bin aldım. 767 bin 100, 200, 300, 400 aldım. 500 var mı? 500 var mı? 767 bin 500 var mı? 500, 600 var mı? 600, 700 var mı? 700 var mı? 767 bin 700 var mı? 700, 800, 900, 768 bin aldım. 768 bin 500, 600, 700 var mı? 700 var mı? 768 bin 700 aldım. 800, 900 var mı? 900 var mı? 768 bin 900 var mı? 768 bin 800'e 900, 769 bin aldım. 100 var mı? 769 bine bu aracı. 100 aldım. 200 var mı? 200, 300 var mı? 300, 400 var mı? 400, 500 var mı? 500, 600 var mı? 600, 700, 800, 900, 760, 770 bin aldım. 100, 200, 300 var mı? 200'e bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. 110 numara aracımız hayırlı olsun. Beşinci sıradaki aracımız Ford Focus 1.0 EcoBoost Titanium X 2023 beyaz renkte 2023 91 binde Titanium X paketli Focus için başlangıç fiyatımız 926.900. 927 bin var mı? 927 bin, 927 bin var mı? 927 bin var mı? 927 bin, 927 bin var mı? 2023 91 binde yeni kasa Titanium X Focus bu araç. 927 bin var mı? 927 bin, 927 bin var mı? 927 bin için son kez soruyorum. 927 bin. Bir sonraki araç.
6. sıradaki aracımız Fiat Egea 1.3 Multijet Easy 2023 beyaz renkte 2023 sadece 69 binde makyaj kasa dizel İZG için başlangıç fiyatımız 715.900. 716 bin var mı? 716 bin, 716 bin var mı? 716 bin var mı? 716 bin, 716 bin var mı? 716 bin var mı? 716 bin, 716 bin var mı? 2023 sadece 69 binde makyajlı kasa dizel İZG için son kez soruyorum. 716 bin. 716 bin aldım. 100 var mı? 100 var mı? 716 bin 100 var mı? 100 var mı? 100 var mı? 716 bin 100 var mı? 716 bine 100 aldım. 200 var mı? 200 var mı? 716 bin 200 var mı? 200 var mı? 200 var mı? 716 bin 200 var mı? 100'e bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. 108 numara aracınız hayırlı olsun.
Dlane moje
7. sıradaki aracımız Hyundai Bayon 1.4 MPI Jump Otomatik 2023 yeşil renkte 2023 74 bin benzinli manuel Jump Bayon için başlangıç fiyatımız 832.900. 833 bin var mı? 833 bin, 833 bin var mı? 833 bin var mı? 833 bin, 833 bin var mı? 833 bin için son kez soruyorum. 833 bin. Bir sonraki araç.
ovih dana više i ne tugujem.
8. sıradaki aracımız Fiat Egea 1.4 Easy Plus 2022 beyaz renkte 2022 sadece 76 binde Easy artı Plus paketli sis farlı, cruise kontrollü, tablet ekranlı Easy artı Plus paketli makyajlı kasa Egea için başlangıç fiyatımız 634.900. 635 bin aldım. 100 var mı? 100 var mı? 635 bin 100 var mı? 100 var mı? 100 var mı? 635 bin 100 var mı? 2022 sadece 76 binde Easy Plus Egea bu araç. 100 aldım. 200 var mı? 200 var mı? 635 bin 200 var mı? 200 var mı? 200 var mı? 635 bin 200 var mı? 100'e bu aracı. 200, 300 var mı? 300 var mı? 635 bin 300 var mı? 300 aldım. 400 var mı? 400 var mı? 635 bin 400 var mı? 300'e bu aracı. 400, 500 var mı? 500 var mı? 635 500 var mı? 400'e bu aracı. 500 aldım. 600 var mı? 600 var mı? 635 bin 600 var mı? 500'e bu aracı. Satıyorum 600, 700 var mı? 700 var mı? 635 bin 700 var mı? 600'e bu aracı. Satıyorum 700, 800 var mı? 800 var mı? 635 bin 800 var mı? 700'e bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. Bayrağınızı görebilir miyim lütfen? 118 numara aracınız hayırlı olsun.
Pitam samo da se Sama ljude koje ne čuje.
9. sıradaki aracımız Hyundai Bayon 1.4 MPI Jump Otomatik 2023 beyaz renkte 2023 62 binde benzinli otomatik Jump Bayon için başlangıç fiyatımız 980.900. 981 bin var mı? 981 bin, 981 bin var mı? 981 bin için son kez soruyorum. 981 bin. Bir sonraki araç. 10. sıradaki aracımız Seat Arona 1.0 Eco TSI Experience Otomatik 2024 füme 2024 sadece 19 binde benzinli tam otomatik Experience Arona için başlangıç fiyatımız 1 milyon 224 bin 900. 1 milyon 225 bin var mı? 225 bin, 225 bin var mı? 1 milyon 225 bin için son kez soruyorum. 1 milyon 225 bin. Bir sonraki araç. 11. sıradaki aracımız Fiat Fiorino 1.3 Multijet Cargo 2024 beyaz renkli 2024 19 binde. 19 binde Fiorino için başlangıç fiyatımız 559.900. 560 bin var mı? 560 bin, 560 bin var mı? 560 bin var mı? 560 bin, 560 bin var mı? 560 bin var mı? 560 bin, 560 bin var mı? 560 bin için son kez soruyorum. 560 bin. Bir sonraki araç.
Te pomislim, bojim se da te opet
12. sıradaki aracımız Land Rover Freelander 2.2 dizel TD4 S otomatik 2010 siyah renkte 2010 dizel otomatik cam tavanlı Freelander için başlangıç fiyatımız 749.900. 750 bin var mı? 750 bin, 750 bin var mı? 750 bin var mı? 750 bin, 750 bin var mı? 750 bin var mı? 750 bin, 750 bin var mı? 750 bin için son kez soruyorum. 750 bin. Bir sonraki araç.
U modre usne
13. sıradaki aracımız Skoda Octavia 1.6 dizel Optimal Otomatik 2017 beyaz renkli 2017 dizel otomatik Optimal Octavia için başlangıç fiyatımız 739.900. 740 bin var mı? 740 bin, 740 bin var mı? 740 bin var mı? 740 bin, 740 bin var mı? 740 bin için son kez soruyorum. 740 bin. Bir sonraki araç.
Zavijem zube,
14. sıradaki aracımız Renault Fluence 1.5 dizel Icon otomatik 2014 beyaz renkli 2014 dizel otomatik Icon Fluence için başlangıç fiyatımız 589.900. 590 bin var mı? 590, 590 bin var mı? 590 bin için son kez soruyorum. 590 bin. Bir sonraki araç.
Ne moje ovih
15. Sıradaki aracımız Fiat Ducato 2.3 Multijet 16 artı 1 minibüs 2014 beyaz renkte 2014 16 artı 1 minibüs Ducato için başlangıç fiyatımız 569.900. 570 bin var mı? 570 bin, 570 bin var mı? 570 bin için son kez soruyorum. 570 bin. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Cumartesi müzayedemizde görüşmek üzere.
Više i ne tugujem. Pitam samo da si sama. Ljude koje